Bununla birlikte yine östrus davranışlarına göre tohumlama yapılan işletmelerde gönüllü bekleme süresinden sonra anovulatorik inek sayısı tohumlanacak inek sayısını da yine şekilde etkiliyor. Bunu da hemen söyleyelim. Bakın yapılan pek çok çalışmada altmış günlük bir gönüllü bekleme süresinden sonra anovülasyon gösteren inek sayısı A B D'de ve Kanada'da sırayla yüzde beş ile kırk bir nokta iki arasında bulunuyor. Bu da şu demek, bir inek, yani bu hayvanlar tohumlanmadığı için doğum ile nedir? Doğal olarak da tohumlanma. Doğum yapıyor, yeni bir tohumlama için nedir? O süre uzuyor. Çünkü bu hayvanlarda anovülasyon gösteriyorlar. Öyle anovülasyon gösteren bir hayvanı da tohumlamıyorsunuz. Östruslarını nedir? Tespit edemediğiniz için. E tohumlanmayan hayvanlar döl verimi sorunlu diye kasaba gönderiliyor. Bugün işletmelerdeki en önemli hayvanlara ilişkin giderlerin en önemli bir kısmı hayvan replasmanından kaynaklanıyor. Hayvan replasmanı şu demek. Herhangi bir nedenle ahırdan o ineği çıkarıyorsunuz, kasaba gönderiyorsunuz. Onun yerine yeni bir inek koymaktan kaynaklanıyor. Bu isterse kasaba göndermek mastitis dolayısıyla olsun, ister döl verimi sorunu nedeniyle olsun, ister topallık nedeniyle olsun. Biliyor musunuz, hayvanların en çok kasaba gönderilme sebeplerinden bir tanesi topallık, döl verimi veya meme ile ilgili, mastitisle ilgili nedenlerden kaynaklanıyor. Bu hayvanın yerine bunu gönderip yeni birini koymak çok daha maliyetli. O yüzden hep işletmeler bilir ki kendi damızlık şeylerini yetiştirmek zorunda ki işte en azından bu replasman maliyetlerini daha minimal düzeyde tutabilsin diye. Evet. Şimdi Ovsynch nedir? Ovülasyonun senkronizasyonu. Bu zamana kadar birçok şey söyledik. Özellikle de Ovsynch gibi yöntemler östrus takibinin güç olduğu işletmelerde tercih edilen bir yöntem. Burada da ana konsept şuydu. Ovsync'te yani en önemli dayanağımız tohumlamadığınız bir hayvandan doğal olarak gebelik bekleyemezsiniz. Ben ne kadar çok hayvan tohumlarsam o sürüde gebe kalan hayvan oranım o kadar çok olur düşüncesiydi. İşte Ovsync'te ne oluyor prensip? Bakın şöyle, hiç hayvanların östrus gösterip göstermediğine, siklusun hangi dönemine bağlı olup olmadığına bakmaksızın hayvanlara sıfırıncı gün G N R H yapıyorsunuz. İlk G N R H ile başlıyorsunuz. Yedinci günde prostaglandin F iki alfa yapıyorsunuz.
Dokuzuncu günde hayvana ikinci bir G N R H yapıp yaklaşık bu ikinci G N R H enjeksiyonundan on altı on sekiz saat sonra veya onuncu günde diyelim yirmi dört saat o hayvanı tohumluyorsunuz. Bakın bunda hiç östrus takibi gibi hiçbir şey yok. Gönüllü bekleme süresi dedik ya altmış geldi. Diyorsun ki hiçbir hayvanın hiç geçmiş şeyler, baktın hayvan sağlıklı, hasta değil. Direkt gönüllü bekleme süresinden sonra bu işi yapıyorsun. Bu ne yaptı sana? Bakın hiç östrus takibine gerek olmadı. Ve ikincisi de şu, tohumladığın hayvan sayısı bu yöntemde daha çok olacak. Şimdi şöyle bir soru şey yapalım. Bakın ilk enjeksiyon G N R H. İlk G N R H enjeksiyonunda amaç şu. Eğer bu dönemde ovaryum üzerinde dominant aşamada bir follikül varsa ne yapacak bu G N R H bunu? Ovülasyona uğratacak. Ovülasyon oldu. Yedinci günde prostaglandin yaptın. Niye prostaglandin yaptın? Eğer ilk enjeksiyonda ovülasyon olmuşsa, o döneme denk gelmişse yani yedi gün sonra ovaryum üstünde bir korpus luteum var. yedi günlük korpus luteumda prostaglandin F G alfaya duyarlı. Yani korpus luteumu lize ettin. E, dokuzuncu günde burada ne oldu? Bu korpus luteum lize olunca doğal siklusta da öyle değil miydi? Siklusun on yedinci on yedi, on yedi on dokuzda endometriyumdan salınıyordu. Korpus luteumu yok ediyordu. E, yirmi birinci gün civarında ne oluyordu? İşte on dokuz yirminci günler proestrus dönemiydi. O dönemler ovaryum üstünde yeni bir follikül büyüyordu. Bu dönemde ikinci prostaglandin, şey, G N R H'da amaç şu, bu prostaglandin korpus luteumu lize etmişse iki gün sonra ovaryum üstünde dominant bir follikül var. G N R H'la ben dominant follikülü ovülasyona uğratacağım. Ve hayvanı da ya işte buradaki gibi yirmi dört saat veya on altı on sekiz saat sonra tohumlayacağım. Demek ki burada ilk G N R H'taki amaç neymiş? Eğer o dönem ovaryum üstünde bir dominant folikül varsa onu ovülasyona uğratmak. Prostaglandin kullanmaktaki amacımız neymiş derseniz, ovülasyondan bir hafta sonra ovaryumda normalde nedir? Bir korpus luteum vardır. Onu ortadan kaldırmak. Zaten korpus luteum ortadan kaldırırsan yeni bir follikül dalga başlayacak. Yeni bir dominant folikül oluşacak. İkinci G N R H'la bunu ovülasyona uğratacağım. Bir gün sonra hayvanı tohumlayacağım.
Burada da bir kez daha yazıyor bakın. Dominant folikülün gelişimi, korpus luteum'un yaşam süresi kontrol edilerek zaten bunda ovülasyonun senkronizasyonu ilk enjeksiyonda ovülasyon amaçlanır. Eğer dominant bir folikül aşamasındaysa G N R H'la ilk G N R, pardon, prostaglandin ilk G N R H enjeksiyonundan sonra oluşan dominant şey korpus luteum'u lize eder. İkincisinde de ovülasyon uyarır. Evet. Şimdi genelde en çok yaygın olan bu. Burada yazıyor bakın. Bir kez daha hani şey için göstermek istedim. Mevcut varsa bir dominant folikül bunu ovüle uğraştı, oluştur. Yeni bir foliküler dalga oluşsun. yedide luteoliz sağla. dokuzuncu günde ikinci G N R H'da ovülasyon indüksiyonu bu on yedi ile yirmi dört saat içerisinde de hayvanı suni tohumlama yap. Hiç bakın östrus takibi yok. Şöyle bir soru aklınıza gelebilir. E peki ilk G N R H yaptığımda hani dedik ya dominant folikül varsa o e, dominant folikülün olmadığı aşamaya denk gelirse
İkincisiyle mi sağlıyor?
efendim işte zaten bu yöntemin gebelik oranı yüzde otuz otuz beş.
İkinci yaptığımız
Gebelik oranı yani yani bu yöntem yüzde yüz başarılı bir yöntem değildir. Ama dediğim gibi östrus tespiti güç olan işletmelerde uygulanabilen bir ya da uygulanan bir yöntem bu. Yani o yüzden bu yöntemle gebelik oranları dedim yüzde otuz otuz beş. Çok yüksek değil. Ama östrus takibinin güç olduğu işletmelerde yaygın bir şekilde kullanılan bir yöntem bu. Evet. Burada da şeyleri söyleyelim bakın. Ovülasyona yanıtı yüzde elli altmış ama ben gebelik oranlarını yüzde otuz otuz beş diye söylemiştim. Ovsynch'in bu anlamda başarısı düşük bir gebelik oranları bakımından. Eğer Ovsynch presenkronizasyon yöntemleriyle birlikte kullanılırsa bakın ovülasyona yanıt yüzde yetmişlere çıkarabilirsin. Double Ovsynch'te bu oran yüzde yetmiş iki. Double Ovsynch şu demek. Ovsynch'i iki kez yapıyorsun. Şimdi şemalar üzerinde gösterelim. Evet. Şunu hemen şeyleri söyleyeceğim bir saniye. Az önce şöyle söyleyeyim. Bunları çok da e, pressing denen bir yöntemden bahsetmiştim size. Özür diliyorum. Nerede? Pressing nerede? Ben de kaçırdım diyeceğim.
Farklı senkronizasyon biraz sonra belki şey olacak. Farklı senkronizasyon çeşitleri var ovülasyonun senkronizasyonunda. Bunlardan bir tanesi Select denen bir yöntem. Burada da şunu yapıyorsunuz Select arkadaşlar. G N R H'ı yapıyorsunuz. Bir hafta sonra prostaglandin yapıyorsunuz. Bakın prostaglandin enjeksiyonundan sonra hayvanı izliyorsunuz. Nedir hayvanlarda? Östrustaki hayvanları tohumluyorsunuz. Bu dediğimiz Select denen yöntem. Bir diğer yöntem, hani şey söyledik, modifiye Ovsynch yöntemi. Az önce Ovsync'te ne dedik? Sıfırda G N R H yaptık. yedide prostaglandin yapıyorduk. sekizde, dokuzda pardon G N R H yapıp onda tohumluyorduk hatırlarsanız. Şeyde, e, Ovsync'te. Modifiye Ovsync'te arkadaşlar şöyle bir yöntem var. Bakın modifiye Ovsync'te sıfır G N R H, yedide prostaglandin. Bakın sekizde de prostaglandin. dokuzda G N R H, onuncu günde tohumlama. Bakın araya bir, sekizinci günde prostaglandin giriyor. Neden prostaglandin giriyor derseniz, bu neden önemli? Hemen biraz daha geriye gidiyorum size. Neden sekizde bir daha prostaglandin yapıldığını. Şimdi bu gördüğüm şey, bakın ne diyordu? altıncı günde yaparsan yüzde yirmi beş prostaglandinin korpus luteum altı günlük bir korpus luteumun. yedinci günde yüzde yetmiş altı, bakın sekizinci günde yüzde doksan. Yani sekiz, yedinci güne ilave olarak sekizinci günde bir prostaglandin daha yaparsanız korpus luteumu ortadan kaldırma başarınız daha yüksek. Burası anlaşıldı mı? Modifiye Ovsync'te normalde sıfır yedi dokuz iken, yani sıfır G N R H, yedi prostaglandin F iki alfa, dokuz G N R H iken modifiyede ne yapıyoruz? sıfırda G N R H, yedide prostaglandin F iki alfa, sekizde bir daha yapıyoruz. Amacımız yedi, yedinci günde yaptığımız korpus luteumu ortadan kaldıramazsa, o korpus luteumun bakın duyarlılığı daha sekizdeki halletsin o işi. Çünkü korpus luteumu ortadan kaldırmadan ikinci yapacağın G N R H'ın hiçbir etkisi olmaz. O nedenle sekizde bir daha tekrarı yapılıyor. Efendim.
Hocam yedide yapmanın manası ne oluyor ki o zaman? Direkt sekizde yapsak daha garanti. Sonuçta e, korpus luteum da zaten prostaglandin F iki alfaya daha duyarlı. Hani bir gün beklesek yine aynı şeyi daha iyi başarı elde edeceğiz.
Şimdi şöyle, o zaman da hayır, bu defada şöyle bir şeyle ilgili oluyor.
yedinin manası ne oluyor?
Normalde sen folliküler gelişme, eğer sen follikül dinamiğini biliyorsan bu süreç doğru. Zaten bu rastgele oluşturulmuş bir şey değil. Ovaryumdaki folliküler gelişmeler dikkate alınarak oluşturulmuş bir şey.
Bazı ineklerde dediğim gibi sapmalar olabiliyor. Östrus süresiyle ilgili sapmalar. Ondan dolayı, yoksa bu yöntem doğru bir yöntem yani. Özellikle zaten bunlar çalışılmış senin dediğin gibi farklı günlerde ama en efektif olarak bu günler tespit edildiği için bunlar artık bir sta-, e, rutin bir uygulama haline gelmiş bu yöntem.
Bunun gebelik oranı kaç? Modifiye Ovsynch'in.
Modifiye Ovsynch'te bakın ovülasyon oranı şurada söyledim. Bir kez daha hemen sorunuza yanıt olarak söyleyeceğim.
Yüzde doksan.
Bakın ovülasyon oranı Ovsynch'te yüzde altmış yetmiş iken modifiyede yüzde yetmişlere çıkıyor. Ovülasyon oranının artması ne demek? İşte ovülasyon oranı neden artıyor? yedideki prostaglandine yanıt vermezse sekizdeki verdiği için yüzde onluk ortalama bir artış söz konusu. E, ovülasyon şansı artarsa gebelik oranı bunlarda da kırk kırk beşlere çıkıyor. Gebelik oranları. Oysa öbüründe ne dedik? yüzde otuz otuz beş civarında gebelik oranları. Farklı ovülasyon senkronizasyon programları olduğunu söyledik. Bunlardan biri Selensik'ti. Ondan bahsettik. İkincisinde arkadaşlar e, modifiye Ovsynch'ten bahsettik az önce. Evet. Bununla birlikte bir de Cosynch var. Cosynch şu demek arkadaşlar. Burada da dikkat edin. Cosynch gibi bir yöntemde de Ovsynch'ten tek farkı bunun şu. Bunda diyorlar ki ya şimdi bir hayvana gittin sıfırda G N R H yaptın, yedide prostaglandin yaptın, dokuzda ikinci G N R H yaptın, onuncu günde gidip bir daha tohumlayacaksın. Nedir? Orayı ziyaret etme, hayvanla uğraşma şeyin daha fazla. Oysa diyor ki hiç ben bunu yapmayayım, sıfırda G N R H'ı yapayım, yedide prostaglandini yapayım, dokuzda G N R H'ı yapıp aynı zamanda da ineği tohumlayayım. onuncu güne bir daha gitmeyeyim, o hayvana bir daha dokunmayayım. Cosynch dediğimiz yöntem de bu. Ama bu yöntemin Ovsynch'e göre gebelik oranları, ovülasyon oranları daha düşük. Ama pratik olması nedeniyle yani onuncu gün bir daha o hayvanla uğraşmak ya ahırda işte uğraşmak veya siz bir veteriner hekim olarak bir çiftliği tekrar ziyaret etme zorunluluğundan, yükümlülüğünden sizi kaldırıyor bu Cosynch. Demek ki Cosynch'in Ovsynch'ten farkı ne? İkinci G N R H uygulaması sırasında ineğin aynı anda da tohumlanması. Evet.
Anca şeyle söylemiştik. Aynı bu da ovülasyonun senkronizasyonlu yöntem. İkinci G N R H ile birlikte tohumlama. Bunun Ovsynch'e göre avantajı ne? Tohumlama enjeksiyonla birlikte yapıldığından iş gücünden bir tasarruf sağlanıyor. Peki az önce söylemiştik arkadaşlar. Demiştik ki Ovsynch'in ovülasyon üzerine etkisi yüzde elli altmış, modifiyede bu oran yüzde altmış yetmiş demiştik. Oysa e, gebelik oranları yüzde otuz otuz beş demiştik. Biz bunun başarısını arttırabilir miyiz diye bir soru böyle sorabiliriz. Bu yöntemin evet başarısını arttırabiliriz. Eğer ilk enjeksiyonu yani ilk G N R H'ı erken diöstrus döneminde yaparsanız ovülasyona yanıt artar. Peki erken yani siklusun beş ile dokuzuncu günler arasında olduğunu nasıl belirleyebilir? Bir, kayıt sistemine bakarak, iki ne? Ovaryum üstündeki korpus luteum'un olup olmadığına bakarsınız. Yani burada bir muayene gerekiyor. Bu şekilde arttırmak mümkün. Çünkü ovaryum üzerinde bir korpus luteum var ise prostaglandin enjeksiyonu sırasında korpus luteumun lizisi ve ikinci G N R H'dan sonra ovülasyon başarısı artar. Bu da bizim hem ovülasyon oranımızı hem de gebelik oranlarımızı olumlu yönde etkiler. Eğer ilk G N R H uygulaması sırasında follikül çapı L H'ya yanıt verecek büyüklükte değilse ovülasyon zayıf. Hani az önce dedim ya, ilk G N R H sırasında dominant folikül varsa amaç neydi zaten? Onun ovüla-, e, dominant folikül yoksa G N R H ne yapacak? İlk enjeksiyonda ovülasyonu uyaramayacak. Uyaramazsa prostaglandin yedi gün sonra yaptığım prostaglandinin de pek de bir etkilisi olmaya-, olmayacak yani. O yüzden işte arkadaşlar bu yöntemin ovülasyon başarı şansının az önce de söylediğim gibi bu oranı arttırmak için presenkronizasyon dediğimiz yöntem var. Burada da presenkronizasyon yöntemlerinden birisi Ovsynch başlamadan on dört gün arayla iki prostaglandin enjeksiyonu. Bakın Ovsynch şurada başlıyor. Hani dedik ya burada on dört gün arayla çift inek doğum yaptı atıyorum. Doğumdan sonra beklediğiniz şeylerle ilgili atıyorum kırkıncı gün civarında prostaglandini yaptınız. İlkinden, ilk prostaglandinden on dört gün sonra ikinci prostaglandini yaptınız. Ve ondan sonra arkadaşlar burada bakın ikinci prostaglandinden arada da bir on iki gün kadar zaman oluyor. G N R H'a başlıyorsunuz. Gerisi aynı. Aynı G N R H yedide prostaglandin dokuzda ikinci, onuncu günde tohumlama. Presynch dediğimiz yöntemde bu Ovsynch başlamadan önce yani on dört gün arayla çift prostaglandin F iki alfa enjeksiyonu temeline dayanıyor bu yöntem. İşte Presync'te arkadaşlar prostaglandin enjeksiyonu sonrası G N R H'ın uygulama zamanı, yani burada da amaç yok. Eğer biz presikle başlarsak G N R H uygulama sırasında dominant ovaryum oluşturma, yakalama şansını daha yüksek. O yüzden Ovsync'in o düşük olan gebelik oranlarını bu şekilde arttırmak mümkün. Evet. Burada da gördüğünüz gibi dezavantajı ne derseniz daha fazla hormon kullanılıyor. Bu, bu bir dezavantaj. İkincisi tohumlama zamanını geciktiriyor biraz. Bu bir dezavantaj. Ama Ovsync'e göre gebelik oranlarında yüzde on iki on dörtlük gibi bir artış sağlaması da avantajı. Evet, şurada da hemen bitirip ondan sonra ya da burada arayı burada verelim. Çünkü buraya kadar sorusu olan var mı? Buyurun.
Siz peki hangisini daha çok önerirsiniz?
Şimdi burada östrus takibini iyi yapıyorsanız ben şunu öneririm. Öncelikle böyle rastgele hormon kullanmak yerine çok iyi bir yönetsel, işte hayvanları çok iyi besleme, hayvan konforunu sağladıktan sonra doğumdan sonra belli zamanlarda hayvanların kontrolleri var. Bu kontrolleri yaparım. Mesela hayvanın yüz tane hayvan var. Muayene ederim, korpus luteum'u saptadıklarıma prostaglandini yaparım. Diğerlerine belki o zaman bu tür yöntemleri düşünürüm. Çünkü her zaman östrustaki bir inekleri tohumlamak bu şekilde hiç ne olduğunu bilmediğini tohumlamaktan daha avantajlıdır gebelik oranları bakımından. Bu östrus takibinin zor olduğu işletmelerde ya da bunu bilmeyen, bu konuda deneyimli olmayan işletmelerde veteriner hekimlerin tercih ettiği bir yöntem daha çok.
Hocam bu pre-Ovsynch yönteminde e, G N R H'tan önce iki tane prostaglandin yapıyoruz ya. O ara kızgınlıkta olursa e, tohumlanabilir mi?
Hiç onları şey yapmıyorsun, takip etmediğin için görmüyorsun.
Hmm. O zaman dezavantajlı bence hocam ekonomik olarak. Hani takip etmediği için o ara kızgınlıkta olursa şöyle fazladan hormon kullanmış oluyoruz.
Evet. Ara. on dakika.